Gerçekten çok dehşet hissettiriyor yalnız. Arkadaşlar klavye ve mouse'un hissiyatı beklediğimden... Ya onu bunu bırakın da şuna baksanıza ya. Evet arkadaşlar, bu arada mouse ve şunu fark ettim. Mouse'da tuşlara bastığımızda bu şekilde ışıkları değişiyor. Bu klavye ve mouse'u sana hediye ediyorum. Tek yapman gereken Instagram'dan bu videoyu bulmak. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber zaten başlıktan da gördüğünüz gibi North markasının fiyat performans bu gaming ürünlerini inceliyoruz. Aynı zamanda bu mousepad'ini de. Şimdi gelin lafı hiç uzatmadan şu bebeklerin bir kutusunu açalım. Ürünlerimizin şu şekilde bir kutularına baktığımızda sıradan olan gaming ürünlerden ziyade daha farklı bir kutu tasarımları var. Arka planı böyle mavi, iç açıcı bir havası var. North zaten kuzey anlamına geliyor. Öne çıkan tarafı olarak da burada çoklu tıklama özelliğini belirtmişler. RGB ışıklandırmasının olduğu ve Fn tuşuyla da multimedyasını kontrol edebildiğimizi yazmışlar. Burada da teknik özellikleri belirtilmiş. Garanti belgesine de buradaki QR kodunu okutarak ulaşabilirsiniz. Damgası var. Bence gayet güzel, içinden fazla kitapçık çıkmaması için. Mouse'a baktığımızda da yine benzer bir kutu tasarımı var. Ve ben bu kutu tasarımını gayet başarılı buldum. Mouse'umuzun yan tarafında da bu şekilde özelliklerini belirtmişler. Aynı zamanda da yazılımın linkini yazmışlar. İlk olarak şu bembeyaz RGB klavyemizi açalım. Beyaz gaming ürünlerine bayılıyorum ya. Klavyemiz boyutuna göre oldukça hafif bu arada. Ya şunu ısırasınız gelmiyor mu? Şöyle bir bakınca ısırasınız gelmiyor mu? İçinden herhangi bir garanti belgesi çıkmıyor arkadaşlar. Zaten çıksa da çöpe gidecekti. O yüzden garanti belgesini bu şekilde QR kodla vermeleri çok başarılı olmuş. Burada da gördüğünüz gibi çok tatlı bir kullanım kılavuzu var. Bunu da kimsenin okuyacağını zannetmiyorum zaten. Ama Fn tuşlarıyla kombinasyonları belirtmişler. Benim okumam lazım ki sizlere de anlatmam için. Evet, klavyemize şöyle bir baktığımızda gerçekten beyaz gaming ürünler bayağı güzel duruyor. Burada da sizin de gördüğünüz gibi beyaz renkte bir North yazısını yazmışlar. Klavye boyutuna göre oldukça ince ve hafif. Arka tarafında tam model ismi var. Bendeki model arkadaşlar mekanik olarak geçmiyor. Ama siz isterseniz mekanik olanı da alabilirsiniz. Bu şekilde kaydırmaz ayaklarını görüyoruz. Bakalım ne kadar işe yarıyorlar. Kaydırmaz ayakları bayağı işe yarıyor sizin de gördüğünüz gibi. Hani monitör falan masa sallanıyor ama klavye azıcık oynuyor yani. Oynarken falan bu klavyeyi kaydırmanız imkansız gibi bir şey. Kablosu da sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde. Uzunluğu falan gayet yeterli ama şu kablo kumaş olsaydı bence tadından yenmezdi. Çünkü biz oyuncular örgü ve kumaş kabloları çok seviyoruz. Şimdi geldik mouse'umuza. Mouse'un şu şekilde bir tasarımına baktığımda benim aklıma Razer'ın Viper modeli geliyor. Ona oldukça benzettim tasarım olarak. Arkasında uygulaması üzerinden 7 tuşuna da makro atabileceğinizi yazmışlar. Ve toplamda da 7200 dpi'ye kadar çıkabiliyor.
Evet bak mesela şu anda direkt örgü kablo olması dikkatimi çekti. Yani mouse'un kablosu örgüden arkadaşlar. Kutu kaliteleri de oldukça güzel bu arada. İlk şu şekilde kablosunu şuradan kurtaralım ve mouse'umuza direkt geldi zaten. Burada yine çok tatlı bir kullanım kılavuzu var. Yine mouse'da da aynı şekilde garanti belgesini QR kodla veriyorlar. Kullanım kılavuzumuz da bu kadar. Gerçekten çok fazla kitapçık çıkmaması falan benim hoşuma gitti. Şunu da şöyle bir çıkaralım. Ve tasarımına baktığımda arkadaşlar beni bir etkilemedi değil. Altında da gördüğünüz gibi skatezlerinde jelatin bulunuyor ki çizilmesinler diye. Şimdi buradaki dokusu farklı, buradaki dokusu farklı, yanlardaki dokusu da farklı. Açıkçası mouse'u şöyle bir elinize aldığınızda kaliteli bir mouse tuttuğunuzu hissettiriyor kesinlikle. Mouse tekerleği de gördüğünüz gibi kaydırmaz bir silikon bulunuyor. Yanlarında da RGB ışıklandırma var. Şimdi gelin şu mouse'da klavyenin bir seslerine bakalım. Evet, klavyemiz mekanik bir klavye değil, mekanik hisli bir klavye. Ki gerçekten de mekanik hissini veriyor yani. Gerek sesi gerek de hissiyatı. Bence mekanik klavye o kadar da şart değil arkadaşlar. Hani mekanik hisli klavyelerde oldukça güzel. Gerçekten çok tatlı sesi var. Şimdi geldik mousepad'imize. Burası açık arkadaşlar. Alt yüzeyine buradan dokunabiliyorsunuz. Yine burada QR kodu ve internet sitesi bulunuyor. Burada da özelliklerini belirtmişler. Sizin de gördüğünüz gibi yüksek kalitede olduğunu falan yazmışlar. Ve kutusu da bence oldukça güzel. 4 tane dil içinden Türkçe dilinde görmek beni sevindirdi açıkçası. Burada da mousepad'in öneminden ve kalitesinden bahsedilmiş. Şimdi gelin bunu da açalım. Bendeki boyut sizin de gördüğünüz gibi 90'a 40 arkadaşlar ve oldukça büyük. Sol tarafında bu şekilde North yazısını, markasını belirtmişler ve yapısı, kalitesi oldukça güzel. Şimdi mouse'un şu altındaki skatesindeki jelatinleri bir sökelim. Mousepad'indeki kayma performansına bakalım. Evet, çok güzel olay değil mi ya şu jelatin sökme. Mouse'un ışıkları da gayet canlı bu arada. Mouse'un kayma kalitesi arkadaşlar öyle düşündüğünüz gibi tabii ki de uçurum falan değil. Tam bir fiyat performans ürünü ama gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ve şunu fark ettim. Mouse'da tuşlara bastığımızda bu şekilde ışıkları değişiyor. Bunu da yazılım üzerinden değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Geldik bombaya abi, klavye. Şu klavye gerçekten dehşet duruyor. Çok aydınlık ışıkta bu şekilde arkasındaki ışıkları görüyorsunuz ve bence bu güzel bir görüntü değil. Ama siz tabii ki de bu ışıkta oynamayacağınız için, ışıkları kapatacağınız için bu ledler gözünüzü o kadar da rahatsız etmiyor. Bu arada kamerada daha fazla çıkıyor ya. Ya onu bunu bırakın da Şuna baksanıza ya. Alt tarafının şeffaf bırakılması, herhangi bir tabaka olmaması gerçekten çok bambaşka yapmış klavyeyi. Sizin de gördüğünüz gibi sanki tuşlar böyle bir suyun üstünde yüzüyormuş gibi. Çok dehşet hissettiriyor. Böyle beyaz bir masada siyah mousepad'de de felaket uydu. Arkadaşlar klavyede Fn tuşuna basarak ışıklarını da çok rahat yönetebiliyorsunuz. Klavyemiz RGB olduğu için birçok modu, birçok efekti çok güzel bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şu an bir yazı yazarken falan her bastığımda başka bir renk yanıyor. Şöyle ışığı kapatayım, siz de daha rahat görün. <laughs> Gerçekten çok dehşet hissettiriyor yalnız. Çok da kaliteli hissettiriyor fiyatına göre. Burada da tüm renkleri böyle yavaş yavaş görüntüleyebiliyorsunuz. Ya tek dezavantajı aslında gerçekte o kadar gözünüze çarpmıyor ama kamerada baktığımda buradaki ledleri bayağı bir net görüyorum. Gerçekte de tabii ki de bir tık belli oluyor. Hani buradaki ledler de daha az belirli olsaymış bence kusursuz bir klavyeydi. Yani tek dezavantajı buradaki ledlerin bir tık fazla gözüktüğünü söyleyebilirim. Ama <laughs> RGB ışıklandırması arkadaşlar gerçekten böyle bir hayran bırakıyor yani kendine. Gerçekten o dediğim muhabbet, yani tuşların böyle bir suyun üstünde durduğunu hissediyorsunuz. Mousepad tabii ki de uzun süreli kapalı kaldığı için arkadaşlar bu şekilde burası havaya kalkıyor. Ama siz belirli bir şey koyarak çok kısa bir şekilde düzeltebiliyorsunuz. Hani daha demin bu kıvrılıp buraya kadar falan geliyordu neredeyse. 5 dakika üstünde şu arabayı beklettim ve hemen neredeyse düzeldi. Şimdi gelin şu bebeklerle bir Valorant oynayalım. Bakalım nasıl performans veriyorlar. Arkadaşlar klavye ve mouse'un hissiyatı beklediğimden daha iyi bu arada. Yani her zamanki oynadığım gibi oynayabiliyorum. Woohoo! Görüyorsunuz siz de HS'leri. Çok yakındın Deadlock. Lan ne yapıyorsun? Harbor'a bak. Şifle yürüyor ölüm kalımda. Evet arkadaşlar, bu arada mouse gerçekten çok güzel hissettiriyor. Yani böyle asla kaçırma falan yapmıyor. Gerçekten ben mouse'u bayağı beğendim bu arada. Siz de <laughs> görüyorsunuz yani. Bu arada Rank Diamond Elo'dayız. Gördüğünüz gibi Diamond Elo'dayız. Yani orada bir ikna oldunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar zaten klavye diyecek bir şey yok. Oyunlarda klavyenin çok fazla bir önemi yok. Orada ben de kör oldum, çaktırmayın. Hani klavye kablolu olduğu için zaten herhangi bir gecikme, donma, kasma asla yok ya. Ben klavyenin tipine aşık oldum ya. Felaket güzel hissettiriyor. Bunlar ne yapıyor lan? Ya ben onu vurdum, o onu vurdu, o birinci oldu. Neyse arkadaşlar, kısacası gerçekten ben bu iki ürünü de bayağı beğendim. Mousepad de aynı şekilde çok kaliteli hissettiriyor ve kalınlığı da gayet yeterli. Mouse'un kayması falan da gayet yeterli. Tabii ki de çok daha yüksek fiyattaki mouse'lar çok daha rahat kayıyor. Aslında bu tamamen skatez meselesi. Siz de bunun skatezlerini değiştirerek eğer çok daha kaymasını istiyorsanız bunu da sağlayabilirsiniz. Çünkü mousepad bunu destekliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Siz de bu ürünleri almak istiyorsanız Aşağıdaki bıraktığım linke bakabilirsiniz. Daha fazla bu tarz video için de kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanındaki çıkan o zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Bir like atarsan da çok sevinirim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.